Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Afra Mert Ramazan Demiroğlu'nun yepyeni güzel fotolarını bir araya toplayıp sizlere sunmaya devam ediyorum. Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir'in sevgili olup olmadığı sorusu magazin gündemine damga vurdu. İkilinin çekimlere bayram tatili verilmesini fırsat bulup Urla'ya gitmesi, aynı yerden kalp emojisiyle fotoğraf paylaşması aşk yaşadıklarını iddiasını gündeme getirdi. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.